Çok girmeyelim. Hadi bakalım. Buyurun. Alıyoruz efendim size. Buyurun efendim. Sayın Valim buradayız.
Tabii bizim için çok mutluluk verici bir gün. Serdal Bey ve Müzeyyen Hanım'ın bu mutlu gününde onların nikahlarını kıymak belediye başkanı olarak benim için de büyük bir onur vesilesi. Yaklaşık 20 gündür İzmir'imiz bir sıkıntılı durum yaşıyor. Serdal Bey ile Müzeyyen Hanım da Bayraklı'da oturdukları daireyi kaybettiler ve bu çadır kentte yaşamaktalar bir süredir. Bizim Çiğli Belediyesi olarak verdiğimiz hizmetlerden faydalandılar. Sonra da evlenme taleplerini bize ilettiler. Biz de evlenme taleplerini uygun gördük, olumlu karşıladık. Birazdan nikahlarını kıyacağız. Aynı zamanda onlara Çiğli'mizde bir ev ve evlerinde dayayarak, döşeyerek teslim edeceğiz. Hayırlısıyla onların mutlulukları hem Çiğli'miz için hem Bayraklı hem İzmir halkı için de bir güzel bir vesile olur diye düşünüyoruz. Ben de onların bu mutluluğunu görünce şimdi daha da heyecanlandım. Hayırlısıyla inşallah güzel bir şeyin altına imza atmış olacağız hep birlikte.
Öncelikle bütün İzmirlilere geçmiş olsun diliyorum. Her afetin bir acı tarafı vardır. Biz onu yaşıyoruz aslında birlikte bitinceye kadar. Ama hayatın bir de doğal bir akışı var, normal bir süreci var. Şimdi İzmir normalleşme sürecini önceden başladı, adım attı aslında. Burada da bir çiftimizin böyle bir talepleri vardı. Onlar da afetten etkilenen bir çift. Bizler de Karşıyaka şubemiz üzerinden haber aldıktan sonra çiftimizin nikahlarıyla ilgili girişimde bulunuyor. Karşıyaka şubemiz hızlı bir şekilde. Gelinliğinden tutun da işte bir takım ev içi eşyalardan, malzemelerden alınıyor. Aynı zamanda belediye ile görüşüyoruz. Belediye de sağ olsunlar evin kira kısmını, bir kısmını hallediyorlar. Damadımıza bir iş ayarlanıyor. Böyle bir organizasyonda biz bir parçası olduğumuz için çok mutluyuz, çok seviniyoruz. Bu havanın bir yerde aslında dağılması gerekiyor. Normalleşme dediğimiz o süreçte biraz dağılması gerekiyor. Bu da güzel bir iş, çok iyi bir iş. Evlilik, yani başka bir hayata geçiş boyutu. Afetten etkilenen iki çift aslında geçtikleri bir acı tüneli var. Oradan kurtuluyorlar, oradan çıkıyorlar. Ya biz eğer sadece acının parçası değil, mutluluğun da parçası olduğumuz için çok seviniyoruz.
Süreç şöyle oldu. Çatlama durumu.
Deprem olmadan önce Biz bu tabii evlenmeyi düşünüyorduk. Maddi olanaktan, maddi durumundan olduğundan dolayı yani. Maddi durumumuz olmadığından dolayı biz bunu bir türlü yapamadık. Yapamadığımız gibi bu deprem oldu. Biz de kapıcı dairesinde kalıyorduk. Manavkuyu'da. Kapıcı dairesinde kalıyorduk biz. Orası da o bina yıkılınca çökünce mecbur kaldık. Kızılay çadırına başvurduk. Buraya geldik. Buraya sağ olsun, Allah razı olsun, bize sahip çıktılar burada. Herkes gibi. Diyeceğim yani hasbelkader bu acı günde de bu olayı da yaşıyoruz. Şimdi yani bir evlenmeyi falan tamam gönülden istediğim şey ama depremzede insanlar, öldüğüm insanlar var. Allah rahmet eylesin. Yaralı kardeşlerimizden Allah şifa diliyorum onlardan.
Bugün onda çok heyecanlıyım. Allah razı olsun herkese. Mutlular. Önce başkanımıza, önce ablamıza saygılar dilerim.
Başkan yardımcısı.
Onun için öyle.
Başkanımız Allah bin kere razı olsun. O bize o konuda bile bize çok öncelikli. Zaten en büyük sıkıntımız oydu. Hani ona da Allah razı olsunlar. Kendileri bize yardımcı oldular. Sağ olsunlar, var olsun. Aynen kıyılıyor dediğin gibi. Dünyanın en mutlu insanıyım. Acıyla ikisi bir arada yani. Mutlulukla acı bir arada.
Ben de aynı.
Yani.
Teşekkürler, sağ olun. Nasılsınız?
Böyle İzmir'in acı bir gününden mutluluk yaratmak üzere bir arada olmaktan ben de Çiğli Belediye Başkanı olarak büyük mutluluk duyduğumu ifade etmek istiyorum.
Evet, sağ olun. Teşekkür ederim. Sağ olun. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz.
Kıymetli şahitlerimiz var. Sayın Valimiz, Sayın Bakan Yardımcımız, Sayın Kaymakamımız, Kızılay Müdürümüz,
Evet. Evet.
yaptığımız inceleme sonunda bir mani olmadığı görüldü.
Evet.
Ve ben önce sözlü beyanlarınızı alacağım. Sonra şahitlerimize sorarak merasimi tamamlayacağım. Dediğim gibi bir yasal mani olmadığı görüldü evlenmenizde. Bütün incelemelerimiz olumlu sonuçlandı. Şimdi şahitlerin huzurunda sizlere bir kez daha sormak istiyorum.
Evet.
Sayın Müzeyyen Evelioğlu, Sayın Serdal Çelik'i bir ömür boyu eş olarak kabul ediyor musunuz?
Evet. Ediyorum. Ediyorum.
Sayın Serdal Çelik, Sayın Müzeyyen Evelioğlu'nu bir ömür boyu eş olarak kabul ediyor musunuz?
Evet. Ediyorum. Ediyorum. Sağ olun.
Kuvvetli çıksın biraz sesin. Ses çok az çıktı başkanım.
Ediyorum.
Duymadık, duymadık.
Duymadık.
<laughs>
Yüksek.
Güzelini Evelioğlu'nu evlenmeye kabul ediyorum. Bir ömür boyu.
Aa,
Efendim siz de ben sözümü kıymetli şahitlerimize bırakıyorum. Buyurun Sayın Valim.
Evet, şahit olduk. Allah mesut bahtiyar etsin.
Allah razı olsun. Sağ olun başkanım.
Amin.
Allah iki cihan saadet versin.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Sağ olun başkanım. Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Amin.
Sağ olun. Ayağınıza gönlünüze sağlık başkanım.
Evet, sağ
Sağ olun.
Teşekkür ederim.
olasın. Allah mesut etsin.
Allah razı olsun.
Sağ olun.
Tamam.
Medeni Kanun'un belediye başkanlarına verdiği yetkiye dayanarak karı koca ilan ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Tamam, tamam.
Bastım.
Kızım.
Damadın ayağı kırıldı. Tamam. Ben Müzeyyen Hanım'a ve Serdal Bey'e böyle bir karar verdikleri için, böyle bir ortamda böyle bir kararı gerçekleştirdikleri için tebrik ediyorum onları.
Teşekkür ederim. Sağ olun başkanım.
Mutluluklarının bir ömür boyu sürmesini diliyorum.
Allah razı olsun. Sağ olun.
Böyle biraz sıkıntılı günlerde bize moral, motivasyon da oldu aslında böyle bir hadiseyi böyle bir ortamda gerçekleştirmeleri.
Evet.
Sayın Valimiz çok güzel özetledi. Hayatta bir taraftan devam ediyor. Bu hayırlı yuvaya vesile olan, emeği geçen, katkısı olan buradaki arkadaşlarımız dahil, belediyemiz dahil, AFAD'ımız, Kızılay'ımız dahil. Onlara da teşekkür ediyoruz. Allah mesut etsin, iki cihan saadeti versin.
Allah razı olsun. Sağ olun. Teşekkür ederim.
Teşekkür
Sağ olun
Ailenin
ederim.
başkanım.
sahibi
Hanımefendi ona.
Efendim.
Müzeyyen Hanım'a verelim de şöyle.
hanımefendilerdir ve aileyi ve beyefendiyi size emanet ediyoruz.
Teşekkür ederim. Hepinize teşekkür ederim. Hepinize.
Hadi ben oğlan evi, oğlan tarafı olayım.
Biz kız evi mi olduk?
Tamam.
Şimdi bir şunu da...
Gelin abi.
Gelin abi geriye. Evet.
Biraz geri çıkalım.
Heh.
Teşekkür ederim.
Hep düşeceğiz yani. Hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olun.
Sayın Valim,
Allah hayırlı eylesin.
Allah razı olsun.
Allah mesut etsin.
evi de biz ayarladık efendim.
Öyle mi?
Çiğli Belediyesi olarak.
Belediye başkanımız da ev ayarlamış.
Allah razı olsun başkanım.
Teşekkür ediyoruz.
Hayırlı uğurlu olsun.
Allah mesut etsin.
Allah razı olsun. Sağ olun başkanım.
Allah hayırlı eylesin.
Allah sağ olun.
Bizim bakın ama.
Sağ olun.
Hadi. Hayırlı uğurlu olsun. Allah mesut etsin.
Sağ olun. Sağ olun. Münir abla gelmedi hiç yanımıza beni al.